Merhaba arkadaşlar, bugün dördüncü kanalımda ne açışım oldu? Dördüncü kanalımda açışım oldu arkadaşlar. Bayağı bir açmıştım kanal, bayağı açtım. Tekrardan geldim, ilk gene çekişim. Beni hem Efe Murat şeyinden bir de şeyin bir tane daha YouTube kanalım vardı burada, ondan da görebilirsiniz. Bayağı bir YouTube kanalı çektim. Bu gene ilk videom ama ilk videom değil aslında. Gene size like atın gene. Muhtemelen atmayacaksınız ama neyse. Atmayın siz. Her video bırakın diyor ama ben atmayın diyeceğim bu sefer. <laughs> Çünkü atmıyorum. <laughs> Neyse oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, oyunumuza geldik. Voda oyundan Oilman diye bir oyun açılsın bakalım. Evet açıldı. Ben burada kalmıştım. Kitap düştü. Evet, kitabımı aldım ve geri geldim. Oyunun amacı bunları kırmak. Eksi Alperen'den de belki görmüşsünüzdür. Bunları kırıyorsunuz. Buraya götürüyorsunuz. Bunları satıyorsunuz ve kazmanızı ve bariyerinizi, yani çantanızı geliştiriyorsunuz. Ben sadece çantamı geliştirebiliyorum. Tam 27 TL'm var. Reklam çıktı ya. Ben reklamı atlayıp geliyorum. Evet, reklamı atladım geldim. Okey, bana bir şey soruyor. Ha, buraya gidecektik aynen. Buraya mı gidecektik? Okey. Bakalım ne olacak. Başka bir yere geldik. Daha değişik bir yer. Oha. Oo. Bayağı zor kırılıyor buradakiler. Aslında aynı kırılıyor. Çıkart beni. Bunları attık. Şu mazot sanırım burada şey yapıyorduk aynen. Bayağı para veriyordu bunlar. Bayağı bayağı veriyor. Miner. Mine upgrade. Reklam çıktı gene ya, gene. Atla tuşu varmış, ondan çıktım. Şimdi tekrar geçiyorum oyuna. İşte.
50'ye güçlendim. Kazmam daha güçlü ama buradan da güçlü. Ne? Kafam karıştı. Buradan balta şey yapalım. Bir tane bariyer, bir tane kazma. Bir tane bariyer, bir tane kazma. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi başka güçlendiremiyorum. Bence daha bayağı bir güçlü vuracağız ya. Kazmam çünkü bayağı güçlü oldu. Hem oradan hem oradan güçlendirdik. Pek bir değişim olmadı. Neyse ama idare eder. 15. Bu üretecek böyle. 20 saniye başlayacak, sonra tekrar saniye başlayacak. Sanırım üretecek. Burası daha zor kırılıyor. Yok abi, orayı kıramayız ki. Orayı kırmak imkansız. Bu kadar mı? Bu kadar mı? Bu kadar mı diyorum sana? Ben kazmayla sana vurdum. Ben kariyer oldum. <laughs> Kariyeri ben oldum ya. Aslında kariyer o da. Neyse sen ol. Bak bir daha böyle şey olmayacak, bana yan yan bakma ha. Aynı gözlüğü takıyoruz diye. Benim kafamda şapka var. Ben işçiyim bir kere. Sen işçi değilsin. Satıcısın. Yani. Bana bak böyle. Boş boş. Bayağı zor bu arada kırmak. Kırmak bayağı zor. Bir de bir şöyle mi yapacağız yani? Burada birikmiş midir? Yok, birikmemiş diye. Ben şu biriken belki birikmiştir o şey. İn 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 in. Koş koş koş. Heh, tamam. Tamam, 19 tane aldık. Şimdi bana bu iyi bir para verecek. Ver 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 ver. Ver ver ver. Kazmamı öbür araya da, yani öbür haritada. Bir 80. Mehe. Mehe. Neredeyse 10 level kazmam oldu. Kazmam bence iyi. 10 level başka bir kazma da çıkacak olabilir. Bakın nasıl kırıyor. Yani fena değil. Bayağı seri kırıyor. Daha seri kırıyor. Değişiklik var yani. Kır kır kır. Pot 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 pot. Oyunun sesi gelecek şimdi. Gelebilir yani.
Sesi kısabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü bu bayağı bir ses gelebilir. Hatta biraz kısayım ben. Aa, bir şey var. He. Odunun parçası. Aa! Birinci kat burası, ikinci kat burası. <laughs> Bayağı zor buraya kırmak dedim ve anında kırdım. Patata kutada kırıyorum yani. Hadi şunu da al, tamam. Çık. Tamam. İyi para ver ha. Bu kadar mı? Patata kutata. <laughs> Evet, şimdi başka bir oyunumuza geçiyoruz. Başka bir oyun. Ve işçi. Sen ne bakıyorsun? Başka bir oyuna geçiyoruz. Evet arkadaşlar, bir diğer oyunumuz Solar Smash. Bunu da dünyayı parçalıyoruz. Aslında böyle bir şey yapılmaması lazım ama bu oyun olduğu için oyunun mantığıyla yapıyor. Ben hatta bir tane dünya şey açmıştım. Şunu açmıştım. Bal kabağı. Ama bal kabağının burada yüzü var ya, haberiniz olsun. Burada yüzü çıkmıyor. Bak şu an yüzü var bal kabağının ama böyle olunca yüzü yok. Hiçbir yerde yüzü yok yani. Dünyaya mesela bunu belki görmüşsünüz. Solar Smash'im. Popüler bir oyun. Aksiyondur. Şuradan minigun silahı gönderebilirim. Dünya paramparça oluyor. Arkadaşlar oyunu yok eden, mahveden şey şu. Bir atacağım ve şu kalan bütün parçalar ateşlenecek, sonra gidecek. Ölecek diyorum. Parçalanacak. Yani dünya kalmayacak. Ağzına füze girecek. Tam ağzına girecek. Tam ağzına giriyor.
Tam ağzının içine girdi ve deldi geçti. Bu nasıl ki ya? Bunun şey olması lazım. Kızarması lazım. Patates olması lazım. Olmadı çünkü bu dünyanın içi boş olduğu için olmadı, evet. İçi boş bu dünyanın. Şöyle birkaç tane göndereyim o zaman. Bu arada oluyor normal dünyada değil. Bu dünyanın içi boş olduğu için tam değmiyor. Belki şimdi olur. Bir tane sıkmaya başladı. Öbürü de sıkmaya başladı. Bakalım kızaracak mı? Aynen kızarıyor. Böyle patates oluyor dünya. Sonra bunlar gidiyor ve paramparça oluyor. Nükleer patlaması gibi halkalar halka oluşuyor. Çember oluşuyor yani. Normal dünya bu air. Bakın bunun özelliğine bak. Bir tane küçücük bir şey. Bu koskoca dünyaya şu el kadar boy. Aslında çok büyük ama bize böyle dünyadan bin kat küçük şey. Bakın dünyaya ne yapıyor? Tek başına. Bak kızarıyor. Ve patlıyor. Ve pat. Böyle bir şeydi. Hangi oyuna geç? Evet, Play Games'i açtım. Ben videoyu durdurdum sandım. Durdurmamışız. Wild Bird. Yok, bu olmaz. Pac-Man. Pac-Man oynayalım. Onları yeme, onları yeme. Onları yeme, onları yeme. Peki. Tamam anladık. Oyunu bitireceğim şimdi. Ben bunu kovalıyorum. Evet, tekrar başladık.
Şu kadarını yemiştim. Ananı. <laughs> Kaç! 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 Çabuk kaç. Sıkıştırılacağım bak. Tekrar başlıyorum. 3, 2, 1. Şuradan gideceğim bu sefer. Hadi hadi hadi. Al şunu. Al al al. Oha, 200 puan, 200 puan, 200 puan, 200 puan, 200, 200. Ben neden oraya girdim ki yani şimdi? Game over. Evet, tekrar başladık. Baştan. Tekrar direkt bu yola gideceğim. Bu yol iyi gitmiştim. Tamam, sonra bunu al. Onlarla hiç alakam yok. Şunu bir yiyeyim dedim. Dümdüz git. Hala ama eksik geçiyor. Tamam, vazgeçtim. Bayağı iyi geçiyorum. Ay ay. Ah aha aha. Birisi onun dışına gitti. Geri geldi. O nasıl oluyor? Sıkıştırıldım. Ah, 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 ah. Yardım edin. Yardım edin. Yardım edin. <laughs> Ay, 3 tane kalmış. Yedim. Ay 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 ay. E yazıyor. Harfin başlangıcı. E'ye gideceğim o yüzden. Orası mı E? Ay yiyeceğim yiyeceğim yiyeceğim. Tamam tamam ben. Hadi. Game over. Tekrar başlıyoruz. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Yoksa 15 dakikaya geçince videoya başlık atamam. Bay bay, like atmayı, abone olmayı ve yorum atmayı, abone neyse bay bay. Yenildim zaten.